Arkadaşlar şimdi dev adam ve köpeklerini göreceğiz. Gerçekten kendisi dev ama köpekleri <laughs> bayağı küçükler. Dev adam ve dört köpeği. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zindanı gezdiriyoruz. Daha doğrusu zindanı bir karşılaştırma yapacağız bugün. Zinciri koparan köpekler, asabi olan köpekler, koruma içgüdüsünün çok yüksek olduğu köpeklerle karşılaştıracağız bugün. Güney Kangal TV'nin köpekleri bunlar. Doğukan'ın köpekleri. Şimdi birazdan Doğukan'ın eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz nasıl koruma içgüdüleri olduğunu, nasıl köpekler olduğunu bir görün. Gerçekten arkadaşlar, hani hep kangallarda koruma içgüdüsü diye bahsediyoruz ama bana göre koruma içgüdüsü olarak, bahçe koruma olarak bu köpeklerin üstüne tanımıyorum. Şu an zindan koku aldı gibi. Arkadaşlar oraya gidelim, videoyu devam ettirelim. Arkadaşlar çok fazla ses olduğu için hani konuşamıyoruz, çekim yapamıyoruz. Köpekler o kadar ki ses çıkarıyorlar. Şimdi köpekleri alacağız, gezmeye çıkacağız. Size bahsettiğim işte koruma içgüdüsü olan köpekler bunlar. Şimdi onları zincirlerinden çözelim, gezmeye çıkarken tekrar videoya devam edelim. Arkadaşlar şimdi dev adam ve köpeklerini göreceğiz. Gerçekten kendisi dev ama köpekleri <laughs> bayağı küçükler. Dev adam ve dört köpeği.
Arkadaşlar dördünü birden açtık. Hani filmlerde oluyor veya görüyoruz. Dört köpeği birden gezdiriyorlar da. O kadar kolay bir şey değil. Gel. Gel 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 hadi gel. Böyle olmayacak. Biz bunları böyle götüremeyeceğiz arkadaşlar. Yardım gerekecek bize. Doğukan. Ben kameranın başına geçeyim arkadaşlar. Sahibi gelsin. Sahibi götürmeye denesin. Ben denedim ama olmuyor arkadaşlar böyle. Arkadaşlar açtık köpekleri. Şu an gezdiriyoruz. Gerçekten çok güzeller ve çok yaramazlar. Şunlara baksanız arkadaşlar, şunların tatlılığına. Çok hırçınlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu kırmızılı olan erkek gerçekten ciğer yani. Boyuna posuna bakmıyor. Herkese bir artistlik taslıyor. Şöyle zindana doğru yaklaştırdım. Zindan ufaktan bir böyle mırıltı falan çıkarsa hemen zindana saldırmaya çalışıyor. Aşağı doğru gidecektik. Karanlıktan dolayı gidemedik arkadaşlar. Video güzel gözükmüyor. Böyle şöyle ışığın altında doğru çekiyoruz. Doğukan bunun adı ne?
Adım Bulut.
Bulut'muş arkadaşlar adı.
Bulut kendini sevdirdi.
Bulut gerçekten de çok agresif. Koruma içgüdüsü çok fazla.
Diğeri saldıracakmış gibi bakıyor.
Ha, dişi mi? Dişinin adı ne?
Bunun adı Fındık.
Fındık. Fındığı sevmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapacağım. Arkadaşlar kötü bakıyor. Gidelim değil. <laughs> Fındık fındık. Sevdim arkadaşlar. Şu an dokunmuyor bana ama yine kötü bakıyor. Arkadaşlar sevimli diyoruz ama sevimli oldukları kadar da agresifler. Size daha önce de işte videoda da belirtiyoruz. Koruma içgüdüleri çok fazla. Zindan Doğukan'a doğru yanaştığında onlar birden çıldırdılar arkadaşlar.
Abi ben bir Doğukan'a vurmayı deneyeyim mi?
Doğukan'a bir vurmayı dene Samet. Bir de şöyle gösterelim arkadaşlar. Doğukan'a vurmayı denesin, ne yapıyorlar bakın. Samet bir daha dene.
Yaklaştırmıyorlar Emre abi ya.
Arkadaşlar gerçekten çok fenalar. Yani çok tehlikeliler. Arkadaşlar sahibini ne kadar koruyorlar. Yani görüyorsunuz Samet yaklaştığı dakika hemen Samet'e tepki gösteriyorlar. Gerçekten muhteşemler. Hem agresifler hem de koruma içgüdüleri çok güzel. Ha, bu arada bu kadar da zeki köpekler yok yani. Deminden beri hiç sıkıntı yapmadan yanımızda geziyorlar. Nasıl ki biz zindan Doğukan'a doğru gitti, bir tehlike hissettiler. Samet Doğukan'a doğru gitti, bir tehlike hissettiler. O zaman saldırmaya başladılar arkadaşlar. İki kişi birden köpekleri kışkırtacaklar ufaktan. Doğukan'a vurmaya çalışacaklar. Vurmayacaklar. Şakadan vurmaya çalışacaklar. Onların tepkisini göreceğiz arkadaşlar. Hadi. Tamam. Gel. Arkadaşlar mahalle şu an inliyor. Dışarı çıksalar bizi kovalarlar büyük ihtimalle. Böyle bir ses yok. Doğukan dolandı şu an. Gerçekten muhteşemler. Şu an hava çok rüzgarlı. Sesimiz gelmiyorsa kusura bakmayın. Daha artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Eğer beğeniyorsanız yorumda belirtin arkadaşlar. Tekrardan Doğukan'ın köpeklerini çekeceğiz. Gerçekten muhteşemler. Devamı gelecek bunun. Şimdi Doğukan'ın köpeklerini bağlayalım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.